Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta arkadaşlar Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Ee, yanımda Fatih ve Semih var. Fatih, ne demek istersin oyun hakkında?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Ee, e, gördüğünüz gibi yılbaşına özel chestler de var. Güzel güzel. Semih'e sözü bırakıyorum.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Skywars oynayacağız. Cinlev e, diye bir videomuz vardı. Fragmanını çektik. Beğeniler ya da like gelirse yeni bölümünü atacağız. Arkadaşlar inşallah bu sefer olur. Diğer üç seferde bilgisayar kapandı ya da dondu, bir şeyler oldu. İnşallah bu sefer olur. Ee, arkadaşlar e, elli like gelirse okul zamanının ikinci bölümünü çekiyor, çekeceğiz.
Oo.
Sözü Yunus Emre'ye bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, Semih doğru söyledi. elli like gelirse
Aga İstanbul.
ne için?
Hiçbir şey anlamadım.
Ben de.
<laughs>
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi elli like gelirse çekeceğiz yani.
İstanbul'un kalbi.
Arkadaşlar e, izlemediyseniz okul zaman birinci bölümünü izleyin. Çok komik ve eğlenceli.
Aynen, bayağı bir trolledi Fatih bizi.
<laughs> Bir tane su bir tane bir soru var.
Kanka söyleme, izlesinler kanka.
<laughs> Aynen.
Bir zahmet.
Aga şunu düşür hemen. Tak.
Pro, pro.
<laughs>
Ama ben çok iyi atıyorum ya cidden. Kendime ünmek gibi olmasın ama.
Aga demir kılıcımız çıktı oğlum, çok iyiyiz.
Aynen.
Aga ben havadan gidiyordum. Taktik.
Ben de şu anda öyle gidiyorum. Best tactical. Ee, arkadaşlar şu an e, yani O I I
Adam ortaya gitti.
Düşünce canın gitmiyor.
öldüm.
Düşünce canın gitmiyor.
Yemin et. O.
Bunda düşünce canın gitmiyor.
Ha, hatırladım hatırladım beyler, hatırladım, evet doğru söyledin.
Havadan neden gidiyorsun o zaman? Oraya direkt atlayacağım.
Aynen.
Aga bu ikinci bölümü değil mi?
Evet.
Bu arada.
Birinci bölümü çektik arkadaşlar. Ha bir de birisi bir şey attı, birisi bir şey attı.
Lan aga adam ok atıyor. Ortadaki adam. Aga şunu düşürsen lan hemen. Adam öldürür ortayı.
Oo, ikide iki. İki tane vardı, ikisini de düşürdüm lan.
Aa o adam onu düşecek. Aga adamın canı az kalacak ya, sen de hemen dal.
Tamam. Karşıya gidebilirsem kanka.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk oğlum, adama hemen dalacağım.
Kanka hızlı gidiyorum şu an yeterince.
Şimdi atla.
En iyisi.
Yeter oğlum.
Oğlum nereden bileyim, belki boşa düşeceğiz.
Yani oğlum ben benim öyle çok oldu. Beyler bu arada o dediğim şeylere like'lar veya şeyler gelmezse işte.
Aa, çabuk çabuk. Öldü. Öldü öldü.
Şerefsiz.
İnşallah kazanır. Yeah, G G G G.
Yes, G G.
G G.
İlk oyunumuz G G arkadaşlar.
G C. Çak.
Kazandık ilk oyun.
Çok kısa oldu kanka, bir el daha atak.
Evet. Ee, arkadaşlar ama
Kaç kazanma? yirmi üç.
Ben size bir şey diyebilir miyim? Ee, hani biz Sky ay Cinli ev çekiyoruz ya arkadaşlar. Ona otuz izlenme gelirse görüntülenme yine çekeceğiz. Ee, okul zamanı içinde yetmiş izlenme gelirse gene çekeceğiz arkadaşlar. Bu aklınızda kalsın. Hemen yeni oyuna girelim. Umarım bunları kazanırız. Pro oluruz.
Arkadaşlar Skywars'a izlenme gelmiş miydi?
Arkadaşlar şu, ben bir tane kit aldım şimdi yetmiş beş paraya. Hep sizin için işte.
Okçu.
O kitini aldım.
Tamam. Aga güç biri veriyor var ya.
Süper süper.
Süper.
Arkadaşlar ne diyecektim bak unuttum. Heh.
Aga ben demir set alıyordum her gün.
Belki bu oyundan sonra Egg Wars'ta oynayabiliriz. Çok eğlenceli olur Egg Wars. Ama sizin için denedik. Ee, doluydu bütün her şey. En iyisi bu oldu. Biz de buna girdik. Oo, Gapple.
Rush oynarken de de
Woohoo.
Ne oldu?
Rush oynarken de bir sorun yaşandı.
Aynen.
Bilgisayar attı. Dayanamadım.
Orada birisi mi var lan? Ay.
Damaktan değil şey laglıydı biraz.
Lag lag lag.
Çok lag vardı
Aga
Oha lan.
bak.
beş tane altın elma yuh.
Yuh bence de.
Ortada o kadar çıkmıyor.
Aga oklar vardı, ok ok. Ok vardı, aldın.
Hayır. Aldım galiba.
Aldım.
Aa, on iki tane, on iki taneyle sen adam öldürürsün. Map'i kesersin lan yayla.
Biliyorum kanka.
Ya. Çabuk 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 çabuk.
Dur ya dışarı çıkayım da direkt yardırıyor bazı herifler, şerefsizler.
Ben de öyle yapıyordum. Aga.
Aga sen de mi şerefsizsin?
Ya.
Şerefli.
Aga hemen yayla öldürsen şu adamı.
Şunları alalım da.
Yayla öldürsene lan.
Aga adam gidiyor.
Hani lan?
Çok lag var ya. Oo. Lan!
Oha!
Oha vurdum lan. Helal helal helal.
Ha birisi vurdu. Aga onu öldürsene.
Adam yere düşmüş.
Gider misin sen bir oradan? İleri doğru yardırsana.
Hi hi hiç kimse atmıyor.
Bye
Bok atmıyor.
<laughs>
bye.
Güle güle. Arkadaşlar ben iyi oynuyormuşum.
Aga sen de gitmeyi... Oha demir set seçmiş adam.
Lan o ölürse var ya çok iyi olur.
<laughs>
O da gitti. Ya değdi.
Ya oha vurdum. Adam okluyorum diye kapatıyor yavrum.
Aga bak o da gidiyor da. Aga öldürürsün onu he. Güç bir var.
Oğlum ok gitti ok. Aşağıda chest ok vardı.
Ok bir bitti kanka.
Aa.
Chest ok vardı aşağıda.
Aldım.
Aldı aldı.
Yedim mi taşı?
Evet.
Yemiş. Şu adamın canı çok az aslında. Oğlum bu eli kazanmamız gerek gene.
Aynen.
Bayağı iyi oynadık ha.
Oyun dört kişi kalmış.
O atmayın lan şerefliler.
Seninle beraber üç.
O atıyor ya bak. İbne ibne.
Aga ben ne yapıyordum biliyor musun? Okum, okum bitince şey yapıyordum. Adama, adamı oyalıyordum böyle okları başka yere saplanıyordu alıyordum.
Bakayım var mı?
Şimdi gidebilir miyim? Gidebilirim.
Aga yumurtayı atsan adama.
Ben mavi şey çıkınca giriyorum. Mavi hava çıkınca giriyorum.
Ah. Yeah.
Ey.
Ah, adam yere düşmedi ama.
Bok. İyi oynuyoruz. Dört kişi kaldı. Bir burada, iki burada, üç burada.
Üç kişi say oğlum sen.
Aynen.
Sen kendini mi?
Neden savaşıyoruz? <laughs> Ya.
<laughs> Yok team olacağız.
Eşek. Gel lan bre. Bre gel lan.
Adam aga blokları bitiyormuş düşününce.
Hadi be.
Oo.
Oo!
Adam sinirlendi ha. Aşağı düşüyor, blokları bitiyor.
Oğlum bir tane kaldı.
Aga atla atla.
Oğlum ben bu şeyi gördüm geçenler. Hadi be. Oh.
Aga çabuk atla atla.
Atla.
Heh tamam.
Oğlum bizim. <laughs>
Aga demir demir balta taş baltayla aynı saldırı. Yumurta falan. O demir kılıç. Aga bire hemen.
Aga X P al, X P al, kendine X P at.
Aynen X P atıp da alevden çehre gelirse.
Atacağım.
Aga benim kılıcı alevden çehre geldi.
Oha on iki tane şey geldi.
Aga hemen öldür adam.
Aga niye enç basmadın kılıcına?
Bekle kanka.
O bana alevden çehre gelmiş bir ara iki.
Bir ara gelmiş ama iki ara gelmemiş.
Oha.
Ama ben bu herifleri öldürürüm ha.
Lan. Ya. Kaçma kaçma. Neden savaşıyoruz?
Yok bir de team olacağız. <laughs>
Kaçıncıya söylüyorsun?
Aga adam atladı.
Atlasın oğlum.
Aha adam gidiyor.
Aa, vurdum lan galiba.
Vurmadın ya. Ah. Za.
Oğlum ben bana da adam atlamış gibi geldi ama şöyle.
İki, iki kaldı lan. Senle bir tane adam ortada adam.
Şu. Şu kaldı kanka.
Merhaba yere düştü.
Aga aynen buraya atladı o.
Şunun arkasında sanırım ya da orada.
Aga enç bas.
Aha hemen öldü. Aga çok ezik lan bu adam.
Bye bye.
Öldü. Güle güle.
Ah hayır ölmedi.
Evet geri geldik.
Sorun inşallah. Ee, işte en son buradaydık. Adam aga o adam ezik lan.
Çıkmaya çalışıyormuş. Şuradan çıktığı gibi vuracağım.
Oğlum oklarını harcama.
Şöyle çıktığı gibi vuracağım kanka.
Oklarını harcama. Aa ok aldı eline.
Lag.
Kanki yapıştır. Din din.
Ay vurdum.
Aa. E ikinciye vurdu.
Oo ben ben kaçar.
Enç.
Aga yayına alevden çehre gelse var ya öf.
Enç var.
Alev işte. Ama şey yayın nasıl? on üç levelsin lan, git kılıcına bas. Oo alevden çehre gelsin inşallah.
Orada var.
Ya da keskinlik.
Amin. Oy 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 kaç level olurum oğlum ben bununla.
Altta da var chest.
Biliyorum.
Tecrübeli Yunus.
Oha!
Oha otuz level yapsam var ya. Yunus otuz level yapsana.
Hiç zırhım yok lan benim.
Yemin et.
Vallahi bak.
Sen zırhları almıyor muydun?
Yo alıyordum.
Ben zırh çıkmadı ki.
Aynen hiç çıkmadı bana. Aa bak bir bu çıktı işte şimdi o da.
Aga o adamı şey yapmamız lazım. Yakılı. Ah chest plate. Aa artık zırhlıyız.
Ama ben var diye biliyordum ya.
Aga ben de vallahi var diye biliyordum seni.
Ben de.
Chest hemen şey bas.
Aga ok var. Aga şey otuz otuz level olsam var ya. G G.
Kazandım. İki etti. Bakalım kaç dakika olmuş.
Bir de zırhsız arkadaşlar.
on etmiş.
<laughs> Ya bir kere de şey egg varsa oynayalım.
Aynen zırhsız kazandım.
Boş söyledik.
Hayır agam hayır. Çok kişi oynuyor, çok lag var.
Bak.
Bir kere daha girelim, onu da kazanamayız kesin.
Yok kazanırız belki.
Hadi bakalım bunu kazanalım.
Ha aynı web.
Aga hayır kit seçme.
Ee, hemen hemen hemen. Arkadaşlar aşağıda hilecileri görüyorsunuz. Umarım hile gelmez. Kilo falan gelirse arkadaşlar kazandım sayarım yani. Değil mi oğlum? Haklı değil miyim?
Evet.
İki, tek iki tane kalırsanız.
Evet oyun başlıyor. Başladı.
Aha şu an iyi gidiyoruz.
Ha.
Altın elmayla.
Şu an iyi. Şu an iyi. Yay ok pro. Yay ok çıksın.
Altta da olması lazım.
Olta. Hadi be yay.
Aa.
Kanka yay nasıl yapılıyor biliyor musun?
Biliyorum.
Ben biliyorum.
Yemin et. Yaptık o zaman.
Tüy lazım.
İp lazım.
İp işte ip.
Tüy.
İp.
Ay yay yay. Ok.
İşte o işte ip.
Yay. Ya kaç tane?
Üç.
Üç.
Üç mü?
Hadi. Aha orada da var. Kendimizi üreteceğiz lan yayı.
E nasıl yapılıyor?
Çubuk.
Çubuk.
Çubuk al. Fırık buraya dik. Buraya şöyle yap. Şöyle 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 olması lazım.
Tersini dene.
Tersinden. <laughs>
Ya.
Böyle, böyle senin söylediğin yanlış Semih. Düz yapmayacak.
Yok başka yerlere koyacağız. Koydum. Yani şey yani böyle üçgen yaptım ya, onları çubuk koyuyorum.
Oha kaç tane tecrübe iksiri çıktı.
yirmi dört.
Aga daha demin biz otuz level olsaydık var ya bir, bir basardık keskinlik beş falan çıkabilirdi, keskinlik dört.
Ortaya geç. Oha ortaya gidiyor.
Yani.
Ah ikisi de gitti.
Bakayım. Lan bunları koymamışız biz daha. Bunlar çok önemli.
Allah.
Ne lafı?
Adamın üstüne lok lava. <laughs> Lav çok önemli.
O üç tane kalmış ya.
Aga oku envanterine de alabilirsin ha.
Biliyorum da kanka. E, ne yapacağız?
Lav koy o, koy, o yerine.
Yok yok. Oklamaya çalışıyor. Geri zeka.
Bro. Aga.
Aga öldürür lan. Aga altın elma yersen öldüremez. Aha yedi.
Evet.
Yedim ama.
Dal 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 dal.
Şekliniz kime? Varsa bir şekliniz bekleriz lan. Oha!
Ya öf.
Oha!
Burada videoyu bitirelim mi?
Aynen. A.
Bir elde oynayalım o zaman.
Ne? Bu video uzun oldu.
Hayır. Bitiriyorum. Yeter. <laughs> Aga çok lag var, neyse. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz. Ee, Fatih nasıl oynadık? İyi oynadık bence.
İyi oynadık. Bayağı bir iyi oynadık.
üçte iki yaptık.
Evet.
Arkadaşlar zaten zaten ikisini de zaten chest plate hiç setsiz geçtik ama üçüncüsünde işte biraz sıkıntılı yaşadık.
İki de öylesine girdik zaten.
Herhalde adam da Gapple yemişti.
Aynen.
Yoksa öldürmüştük onu çünkü Gapple yedik.
Ya aslında hiç inmeyecektik. Şimdi belki de oyunu kazanıyorduk, oynuyorduk.
Aynen.
Evet arkadaşlar, Cinli Eve on like ya da otuz izlenme, ee, okul zamanına elli like ya da yetmiş izlenme bekliyorum arkadaşlar.
İnşallah.
Devamı gelecek. Evet. Burada videoyu kesiyorum. Bay bay.